Arkadaşlar merhaba. Yıllar önce Büyük İskender'in askerlerinin dinlendiği yer olarak bilinen Karataş Mağarası'ndayım. Karataş Mağarası Antalya'nın Aksu ilçesine sınırlarında iki yoldan gelebiliyorsunuz. Aksu merkezine yaklaşık 20 kilometre mesafedeki Karataş Mağarası aynı zamanda Kepez Kızıllı Köyü tarafından da gelinebiliyor. Kızıllı Köyü'nden özellikle Karataş Mağarası'na gelebilmeniz için ince dar bir yol var. Yol asfalt, sık orman ağaçları içerisinde yaklaşık 10 kilometre Kızıllı'dan sonra ilerlediğiniz zaman Karataş Mağarası'na gelebiliyorsunuz. Burdur şehir merkezine yakın mesafede bulunan Sagalassos Antik Kenti, gittiniz mi bilmiyorum. Muhteşem bir kent. Yüksekte, zirvede kendisine yer bulan bir kent. Buradaki çeşmeler, çeşmelerin üzerindeki heykeller, mimari yapısı ve mermerden oluşan oyma heykelleriyle inanılmaz güzel bir yer Sagalassos. Büyük İskender Sagalassos'u işgal etmeden önce fetih hazırlıklarını Karataş Mağarası ve çevresinde planladığı söyleniyor. Askerler de bu arada savaş öncesi dinlenme zamanı bulmuş. Mağaraya girdiğiniz zaman 213 metrelik bir uzunluk var. Belli bir noktalarda daralan bir mağara var. Mağaradan bahsetmek mümkün. Hatta bazı yerlerine merdivenler konulmuş. Merdivenler sayesinde inip çıkabiliyorsunuz. Mağara içerisinde ayrıca 3 tane su kaynağı bulunuyor. Bu kaynaklar içerisinde de bir tane şelale diyebileceğimiz küçük bir şelale var. Şelaleye mağaranın en sonunda gölete ulaşabilmek için tahta bir köprüden geçiyorsunuz. Güzergah boyunca da burada yarasaları görebilirsiniz. Yarasalar zararsız. Onlardan korkmanıza gerek yok. Zaten oldukları, yuvalandıkları yerinde altında pisliklerini görebiliyorsunuz. Bu sayede de yarasaları inceleyebilirsiniz. Daha önce Karataş Mağarası ile ilgili olarak Gezi Masalı sitemde gerekli açıklamaları yayınlamıştım. Yine burayı bir gezme, görme zamanım oldu, fırsatım oldu. Antalya şehir merkezinde birçok insan, hatta Kızıllı köyündekilere sordum. Onlar bile buraya gelip gezmemiş, görmemişler. Ama özellikle yaz aylarında çok sıcaklarda serinlemek için buraya gelebilirsiniz. Hatta girişte hediyelik eşya satışı yapılı. Onun yanında gözleme türü yiyebileceğiniz şeyler de var. Yani günübirlik, en azından günübirlik gezi yapabileceğiniz yerlerden bir tanesi. Karataş Mağarası'nı ilginç olarak görmenizi tavsiye edebilirim.